İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu ise bugünü Bakırköy'de geçirdi. Meydan açılışına katıldı. Ulaştırma Bakanlığı'nın 10 Mart'ta hizmete sokacağı Bakırköy Kirazlı metro hattını eleştirdi. İmamoğlu, eşi Dilek Kaya İmamoğlu ile birlikte mal varlığını da kamuoyuyla paylaştı.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu, eşi Dilek Kaya İmamoğlu ile birlikte mal varlığı bildiriminde bulundu. Listede İmamoğlu'nun İstanbul, Trabzon, Çanakkale ve Balıkesir'deki taşınmazlarının yanı sıra eşine ait ziynet eşyaları da yer aldı. İmamoğlu bugün seçim çalışmalarına ise Bakırköy Meydanı'nı hizmete açarak devam etti.
Bugüne kadar tam 21 meydanı düzenledik ve vatandaşlarımızın hizmetini açtık. Önümüzdeki günlerde yeni meydanlarımızı da hizmete açmaya devam edeceğiz. İstanbul'un meydanları artık nasıl biliyor musunuz? İnsanı içine çeken, yeşil alanları olan, ağacı olan, nitelikli kültür, sanat ve turizm alanları.
İmamoğlu, Ulaştırma Bakanlığı'nın 10 Mart'ta Bakırköy Kirazlı metro hattını açacağını hatırlattı ve eleştirilerini sıraladı.
Şöyle bir özelliği var. Birincisi, ben yine de bildiğiniz gibi davet edilmiyorum. Önemli değil. İkincisi, daha da önemlisi, bu metro hattı işletmesi bize devroluyor. Araçlarını da bakanlığın alması gerekiyordu ama almadı.
Metro yatırımları üzerinden kendisine zorluk çıkarıldığını öne sürdü.
Devletin parası. Biri bakanlık, birisi belediye. Niye? Orada İmamoğlu var, Cumhuriyet Halk Partisi, zora düşürelim. Ya bizi zora düşüremezsiniz kardeşim. Bizi zora düşürmüyorsunuz ama kendinizi küçük düşürüyorsunuz.
5 yıl boyunca yaptıklarından bahsetti, İSKİ yatırımlarına değindi.
İSKİ yatırımlarımız, İSKİ sadece bu 5 yılda 2,6 milyar lira. Bütün altyapısına, sel ve su baskın olan noktalar, Marmara Denizi'ne akan ne yazık ki atık su, bütün bunları hallettik. 79 kilometre atık su, 15 kilometre yağmur suyu, 43 kilometre içme suyu.